İnsanoğlu tarih boyunca ekonomik, siyasi, ideolojik veya bireysel nedenlerle bulunduğu coğrafyadan başka bir coğrafyaya hareket etmiştir. Kavimler göçü, Türklerin Orta Asya'dan göçü ve yeni dünyaya yapılan göçlerde kitlelerin sayıları milyonları bulmuştur. Türkiye bulunduğu konum itibariyle ya göç güzergahının merkezinde ya da göç yolları üzerinde bulunmuştur. Özellikle komşu ülkelerin içerisinde bulunduğu koşullar nedeniyle sığınmacı ve mülteci göçleri Türkiye'nin önemli bir gerçeği haline gelmiştir. bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in kurulmasından sonra göçler sürekliliğini korumuştur. Bulgaristan. Balkan Savaşları'ndan sonra bin dokuz yüz yirmi dört yılından bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına kadar yaklaşık beş yüz bin Bulgar Türk'ü Türkiye'ye göç etmiştir. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Bulgar yönetiminin Müslüman Türkler üzerinde yaptığı baskı nedeniyle üç yüz elli bin Bulgar Türk'ü Türkiye'ye göç etmek zorunda kalmıştır. Yunanistan. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Yunanistan ile yapılan nüfus mübadelesi sonucunda bin dokuz yüz otuz sekiz yılına kadar üç yüz seksen dört bin kişi Türkiye'ye göç etmiştir. Yugoslavya. bin dokuz yüz kırk beş yılında kurulan Tito rejiminin baskıları sonucunda binlerce Balkan Türk'ü vatandaş Türkiye'ye göç etmiştir. Bosna Hersek. bin dokuz yüz doksan beş yılında yapılan Bosna Hersek katliamından kaçan yaklaşık kırk bin Bosnalı sığınmacı Türkiye'ye gelmiştir. Makedonya, Kosova, Karadağ. Yugoslavya'nın dağılmasından sonra bir müddet siyasi karışıklık yaşayan bu ülke vatandaşlarından yirmi bin kişi Türkiye'ye gelmiştir.
Doğu Türkistan. Çin'in baskıcı rejimi sonucunda bin dokuz yüz altmış birden itibaren yaklaşık iki bin kişi Türkiye'ye sığınmıştır. Azerbaycan. bin dokuz yüz doksan bir yılında bağımsızlığını kazanan kardeş ülke ile karşılıklı göç anlaşması yapılmış ve binlerce Azeri vatandaşı Türkiye'de oturma izni almıştır. Irak. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İran-Irak Savaşı'nda Saddam Hüseyin'in kimyasal silahlarla düzenlediği Halepçe katliamı ve bin dokuz yüz doksan bir yılında yapılan Körfez Savaşı sonucunda yaklaşık beş yüz bin kişi Türkiye'ye göç etmiştir. İran. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında yapılan rejim değişikliği nedeniyle sayıları bir milyonu bulan İran vatandaşı Türkiye'ye sığınmıştır. Afganistan. bin dokuz yüz seksen iki yılında Rusya'nın Afganistan'ı işgal etmesi sonrasında başlayan göç dalgası Taliban rejiminin yönetime geçmesiyle artarak devam etmiştir. Günümüzde bir milyona yakın Afgan sığınmacı Türkiye'de bulunmaktadır.
Suriye. Suriye'den Türkiye'ye bin dokuz yüz kırk beş, bin dokuz yüz elli bir, bin dokuz yüz elli üç ve bin dokuz yüz altmış yedi yıllarında sayıları net olarak bilinmese de binlerce kişi gelmiştir. iki bin on bir yılında yaşanan iç karışıklıklar nedeniyle toplu göçler katlanarak artmıştır. Günümüzde sayıları dört milyonu bulan Suriyeli mülteci Türkiye sınırları içerisinde ikamet etmektedir. Son yüz yılda yaklaşık yedi milyon mülteci göçmen Türkiye sınırları içerisinde yerleşmiştir.